Baksana ya kızım neler yapmışlar.
Bunlar beleş mi? Garson dağıttığına göre. Ay yok artık ya, üstüme çıksaydın bari. Ama daha ilk on dakikasında bile değiliz. Üf, tamam ya, tamam.
Ee, sizin tayfa nerede?
Kızım sen saf mısın?
Ya sen bana demedin mi? Beni arkadaşlarına kaynaştırmayacak mıydın?
Yok sen harbiden safsın. Yarın sabah uyandığında anneni dinlemeyip buraya geldiğin için pişman olacaksın. Ha pardon, ipucu verdim. İyi eğlenceler.
Gece boyu ablamın menziline girmiyoruz.
Can. Can.
Abi ne yapacağım, ne diyeceğim şimdi?
Abi sabahtan beri kaç kez prova aldık ya.
Sen peri taklidi yaparken daha kolaydı.
Abi bak en son beni bir kızın üstüne ittiğimde ortaokuldaydım. Zorlama beni şimdi.
Merhabalar.
Kokumu mu aldın?
Kokunu almadım da mekana geldim, bir ışık bir ışık. Ulan dedim öldüm mü? Bir baktım senmişsin.
Sen çok saçmasın.
Ya Peri, bunlar hep böyle üçüncü sınıf komedi tadı mı veriyorlar?
Bunlar da böyle anlaşıyor, ne yapsınlar?
Canım kardeşim.
Annem evden çıkmadan sana ne demişti? Canım kardeşim. Bana böyle bütün günü zehir zıkkım edeceksen biz ayrı yerlerde oturalım ha? E bu eve?
E, bundan istemişsin, Ali yolladı.
Öyle mi?
Ne oldu be?
Yok bir şey yok. İçim almadı sadece.
Hey. Gel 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 gel.
Gerçekten çığırımdan çıkmama çok az kaldı. Ya az dayan, az sabır. Olacak.
Ay siz ikiniz ne kadar minnak bir çift olmuşsunuz böyle.
Tuğçe'cim şimdi Ali'nin yanına gidiyorsun. Ben orada mıyım değil miyim ona bakıyorsun. Ona göre de bana rapor veriyorsun.
Arkadaşlar, günün sürprizinden önce son kahkahalarımızı alalım.
Ne sürprizi ya, ne diyorsun?
Vallahi gecenin sonunda benim de bir felaket bekleseydi ben de birinin beni uyarmasını isterdim. Empati yapıyorum yani.
Kızım sen bana hiçbir şey yapamazsın, tamam mı?
<laughs> İddiasına var mısın?
Tuğçe'yi tanımıyor musun kızım? Niye geriliyorsun?
Onun için gelecek halim yok ya.
Hangi halin peki bu?
Ben susadım. Su olacağım. Bir su alabilir miyim?
Lavaboya mı gidiyorsun? Yok, klozete. Tabii ki lavaboya gidiyorum. Lavaboya.
Kanka şimdi ya da asla hadi. Hadi.
Konuşabilir miyiz biraz?
Ablam gelecek birazdan, kalkamam yani.
E biz oturalım madem. Hadi hadi otur abi. Otur.
Ya seni nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama seninle konuşmamın ablamla gerçekten hiçbir alakası yok.
Duyamıyorum.
Seni nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama seninle konuşmamın ablamla hiçbir alakası yok.
Duymuyorum.
E pardon. Hatırladın mı beni?
Yo, hatırlamadım.
Nasıl hatırlatayım ki kendimi sana? Kötü bir zamanda tanışmıştık.
Benim hafızam kötü anıları hemen siliyor.
O zaman baştan başlayalım. Merhaba Mert ben.
Ben de Nazlı. Hadi görüşürüz.
Senin arkadaş olmak istememin tek sebebi
Kardeşimin kulağından uzak dur bakalım.
Ya abla, arkadaşlarım onlar.
Arkadaşların mı onlar senin?
Ya özür dilerim. Peri yüksek sesten duymayınca. Ee, merhaba ben Can. Bu da arkadaşım Furkan.
Canım kardeşim sen koş bize içecek bir şeyler kap gel.
Ben de getiririm aslında.
Aa, zahmet etmeyin çocuklar. Siz benim misafirim sayılırsınız. Sen öyle bir mayışık mayışık bakıyordun benim kardeşime.
Yo, benim bakışım öyle.
Ya eğer bir durum varsa bana anlatın çocuklar. Belki bir yardımım falan dokunur.
Ha, yani iyi anlaşıyoruz. Sohbet, muhabbet. Öyle yani.
Öpüşmekten falan mı konuşuyorsunuz? Neler konuşuyorsunuz mesela?
Oho, Can Peri'ye çok pis aşık oldu.
Peki benim canım kardeşim, melek kardeşim. O sana aşık olmuş mu?
Soramıyor ki enayi. Ne zaman Peri'yi görse üç buçuk atıyor.
Siz bana bir bakın bakayım. Benim gözlerime bir bakın. Eğer Peri'ye on metreden fazla yaklaşırsanız sizin o kalbinizi alıp çiğ çiğ yiyecek olan kişi benim.
Yemin ederim benim hiç kötü niyetim yok.
Ya daha ne kötü niyetin olacak ya? A- aşık olmuşsun benim kardeşime.
Ya o anlamda aşık olmadım ben.
Aha, itiraf etti.
Lan!
Tamam tamam biz mesaj aldık. Peri yok, tamam.
Bana bakın, uzayın, gidin şimdi.
Tamam gidiyoruz tabii abi, yürü yürü yürü.
Ay, gidiyor musunuz?
Kaçıyoruz desek daha doğru olur.
Elveda Peri.
Ne oldu ki bunlara?
Ah, canım kardeşim. Bir şey olmadı, öyle arkadaşlarımla görmeye gitmişler. Gel hadi otur. Otur ablanın yanına gel. Ay bakayım. Oh.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.